Herkese merhabalar. Bugün sizlerle dolaşım sistemi, yapı ve organlarını muhteşem bir şekilde öğreneceğiz. Evokul Ekim programımıza şöyle bir bakalım. 30 Ekim'deyiz. Dolaşım sistemi ve yapı organlarını harika bir şekilde öğreneceğiz. Süpersiniz. Tankut, hazır mısın?
Hazırız. Öğrencilerimiz de hazır. Çok güzel yorumlar geliyor.
Oh oh oh, süper. O zaman ders zilimiz çalsın ve dersimiz başlasın.
Başlıyor.
Dolaşım sistemine herkes hoş geldi. Şimdi şöyle bir durum var.
Hoş bulduk.
Dolaşım sistemimiz gerçekten çok çok önemli. Bütün olaylar aslında dolaşım sistemimiz inanılmaz kıymetli olduğu için burada dönüyor. Şöyle düşünün. Şimdi ben bu olayı sindirimden alacağım. Sindirim yedik değil mi? Enerji almak için beslendik, beslendik. Sonra ince bağırsakta ne oldu? İnce bağırsakta hop kana karıştı. Neler kana karıştı? Proteinin yapı taşı, karbonhidratın yapı taşı, yağın yapı taşı, yani yapıcı onarıcılar, enerji vericiler, bunların hepsi kanımıza karıştı. Kanımıza karıştıktan sonra boşa karışmadı değil mi? Mutlaka dolaşması gerekiyor. Hücrelerimiz var değil mi? Bizim en küçük yapı taşlarımız var. Hücrelerimiz. Hücrelerimize gerekli olan besin ve oksijeni işte bu nedir? Dolaşım sistemi sağlıyor. Aynı zamanda hücrelerde oluşan karbondioksit, amonyak gibi atık maddeleri ise dışarı boşaltım yoluyla da atıyor. Yani dolaşım sistemi aslında sindirim ile böyle boşaltım arasında muhteşem bir şekilde bir akış sağlıyor diyebiliriz. Şimdi bakalım, kalbimiz var dolaşım sisteminde, damarlarımız var ve kanımız var. Tankut, öncelikle herkes nerelerden katılmış? Şöyle bir isimlerini okuyalım.
Evet, hemen bakalım bize nerelerden katılıyorsunuz? Bizleri nerelerden izliyorsunuz? Lütfen bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, yorumlar gelmeye başladı.
Ömer Yıldırak, süpersin, hoş geldin.
Like'a basmayı da unutmayın. Like'a bastığınız anda yoklamaya katılmış oluyorsunuz. Mesela Ezici Baba şu anda ne yaptı? Yoklamaya katıldı. Like'a bastı çünkü Suat Bilgin aramızdaymış. İrem Arslan aramızdaymış.
Fatma Buğlem,
Fatma Bulem aramızdaymış. Beren Yörük aramızdaymış. Özlem buradaymış. Muhammed Renas Tüzün yine aramızdaymış. Bakalım, çok güzel yorumlar gelmeye başladı.
Şükran Yıldız, Kayseri'den.
O Koala Team Hatay'dan aramıza katılıyor. Özge Demirkol Adana, Sena Zeynep Karataş İzmir, Yağız Efe Çetinkaya Malatya'dan aramıza katılıyormuş.
Necati merhaba.
O merhaba diyoruz. Bengisu Karakut Sivas'tan aramıza katılıyormuş. Bize lütfen Sivas köftesi getir diyoruz. Hüseyin Çalık Kayseri'de Kayseri mantısını.
Oo, acıktın galiba.
Evet. Öğlen olunca, öğlene yaklaşınca acıkıyoruz. Bengisu Karakut Sivas'tan aramıza katılıyormuş, söyledik. Hüseyin Çalık Kayseri'den, Kayseri deyince aklımıza mantı geliyor. Saadet Bellur Hatay, Hatay künefesi.
Oh, oh, oh.
Gerçekten çok ama çok güzel. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Evet, geldik kalbimizle başlayalım biz. Kalbimiz 4 tane odacıktan oluşuyor. Bildiğimiz 1, 2, 3 ve 4. Bu odacıklar, evet, 4 odacıklar.
3 oda bir salon.
Soldaki odacıklar temiz kan, sol taraf temiz kan taşıyor. Sol tarafımız, yani şöyle baktığımız zaman aslında böyle. Sağdaki odacıklar ise kirli kan taşıyor. Aslında kirli kan dediğimiz zaman temizlenecek kandan bahsediyoruz.
Oo.
Damarlarımız var. Atar damar, çok atarlı bir damar.
Oo, çok herkese gider yapıyor.
Evet, kılcal damarlarımız var. Atar damarlarla toplar damarlar arasında alışverişi sağlayan kılcal damarlarımız var ve toplar damarlarımız var. Kirli kanın taşındığı. Ama burada çok çok önemli bir nokta veriyorum. Kimse duymasın.
Şşş.
Evet. Bütün toplar damarlarımız kirli kan taşımıyor. Bir tanesi hariç akciğer toplar damarı temiz kan taşıyor. Bunu unutmuyoruz. Aynı zamanda da akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Ama unutmuyoruz, normalde atar damarlar temiz, toplar damarlar kirli. Ama bir tek akciğerlerde tam tersi. Tamam? Süpersiniz. Ve kanımız var. Kanımız ise santrifüj makinesi var. Kan verdiğiniz zaman böyle bir yuvarlak böyle bir sistem var. Onun içerisine tüpler yerleştiriliyor ve dakikada 4000, 5000, hatta o kadar çok ilerlenmiş teknoloji var ki 12.000'e kadar giden böyle dakikada dönme hızı olan santrifüj makinesinde bu tüpler dönüyor.
Oo.
Döndüğü zaman alt taraf yoğunluğu daha fazla olduğu için, yani al yuvarların yoğunluğu daha fazla olduğu için dibe çöküyor. Sonra kan pulcukları, ak yuvarlar burada bulunuyor. En üstte ise %55 kısmı olan kısımda ise plazma bulunuyor. Süpersiniz ve plazma da büyük bir çoğunluğu sudan oluşmuş oluyor. Peki kanın akış hızı var. Ona geçmeden önce biraz yorumları okuyalım.
Evet, yorumlara bakalım. Az önce Jüpiter'i gördüm. Zeynep Avcı Jüpiter'den aramıza katılıyormuş. Jüpiter'de hayat var mı Zeynep? Bize lütfen yorum yap. Çünkü oo, hoş geldin diyoruz.
Ahmet Kalfaoğlu, hoş geldin Ahmet.
Melike Demirel Yozgat'tan aramıza katılıyormuş. Arda Karıkaya Giresun'dan tabii ki de fındık getirmeyi bize unutma. Berat Siverekli Adana'dan aramıza katılıyormuş ve kalp atmış.
Oo.
Biz de sizlere kalp gönderiyoruz. Like atmış ve yoruma katılmış olan birçok öğrencimiz var. O usta oyuncu İzmir'den aramıza katılıyormuş. Hangi oyunda usta olduğunuzu da yoruma yazabilirsiniz. Zeynep Ecem Türker Elazığ'dan aramıza katılıyor. Diyarbakır'dan katılan var.
Merhaba Taha Tarık.
Malatya'dan katılan var. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. O Batman var aramızda. Süper oyunlar Batman'dan aramıza katılıyormuş. Ecrin Nur oğlum Mars'tan aramıza katılıyormuş. Mars'ı merak ediyoruz.
Oo.
Ecrin bizim için güzel güzel gözlem yap.
Süper. Şimdi kanın akış hızının sıralamasına bakalım. Atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar. Nasıl aklımda tutabilirim? Atik diyebilirim. Atik, Akış hızı, hızlı böyle diyoruz ya, atik insanlar.
Oo, çok atik.
Nasıl diyoruz o zaman?
Çita gibi.
Kanın evet akış hızını sıraladığımız zaman atar damar, toplar damar, kılcal damar, yani atik, atak diyebiliyoruz. Süpersiniz. Hemen devam ediyorum. Kalbin yapısıyla böyle detaylı detaylı bakalım. Süpersiniz. Kalbimiz bizim süper 4 odacıktan oluşuyor.
4 oda bir salon.
4 odacıktan oluşuyor.
Oh, geniş geniş.
Evet. Peki bu odacıklara bakalım. Sol üst odacık burası. Burası sağ üst odacık, sağ alt odacık ve sol alt odacık olmak üzere 4 tane bizim odamız var ve damarlarımız var. Şimdi üst odacıklarda kanı kalbe getiren damarlar. Kanı kalbe getiren damarlar. Şimdi biz bunlara toplar damar diyoruz.
Kanı topluyor mu hocam?
Evet, alt odacıklarda kanı kalpten vücuda dağıtan damarlara ise biz atar damarlar diyoruz. Şimdi burayı lütfen çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü çok önemli bilgiler vereceğim. Şimdi,
Çok atarlı, kanı kalpten atıyor.
evet, toplar damara biz kan getiren damar diyoruz. Atar damara ise kan götüren damar diyoruz. Kan getiren ve götüren damar olarak söyleyebiliriz. Şimdi üst odacıklarda kalbe kan getiriyor ya. Şimdi üst odacıklarda kan vücudu dolaştı, dolaştı, dolaştı. Vücutta atık bulunan karbondioksiti, amonyağı topladı, topladı, topladı. Nereye getirdi?
Turist gibi geziyor.
Evet, üst odacıklara getirdi. Üst odacığa getirdi diyebilirim. Üst odacıktan sonra ne yapıyor burada? Kirli kan geldi değil mi? Akciğer toplar damarı değil pardon. Akciğer atar damarı buna aldı. Akciğerlerde temizledi ve akciğer toplar damarıyla getirdi.
Vay be.
Nereye getirdi? Alt odacıklara getirdi. Alt odacıklar ise atar damarlarla, yani temiz kan taşıyan damarlarla hop vücuda tertemiz mis gibi bir kan getirdi.
Oh be, ne kadar güzel.
Evet, o zaman toplar damarlar vücuttan kirli olan kanı, karbondioksitçe zengin olan kanı alıyor, getiriyor üst odacıklara. Üst odacıklar akciğerlere götürüyor. Akciğerlerde temizleniyor, geliyor. Nereye geliyor? Alt odacıklara. Alt odacıkta taze kan geldi deyip hop tüm vücuda, tüm hücrelere mis gibi kanı yaymış oluyor. Böylelikle süpersiniz. Tertemiz bir kan vücuda geldiği için de yenilenmiş oluyoruz ve kendimizi daha iyi hissediyor. Kalbimiz de burada görevini hop pompalayarak, kan pompalayarak yapmış oluyor. Kalbimiz çok değerli ve hepinize buradan kalp Gönderiyorum.
Kalbinize iyi bakın diyoruz. Kalbinize çok çok iyi bakın.
Gökçe Aslan da hocam bu anlattıklarınızı yazmaya gerek var mı demiş. İsterseniz yazabilirsiniz.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Evet, süpersiniz. Harikasınız. Şimdi devam ediyorum ve kan damarlarına.
Hadi bakalım. Ömer Eser Venüs'ten aramıza katılıyormuş. Tabii ki de Mars'tayım diyen öğrencilerimiz var. Demek ki Mars'ta internet çekiyor. <laughs> Onu söyleyebiliriz. Emine Tanı Alan Hakkari'den aramıza katılıyormuş. Yasemin Kul Malatya'dan bize lütfen kayısı getir diyoruz. Çok güzel yorumlar gelmeye başladı. Bakalım Nurgül Bulut aramıza katılmış.
Bulut.
Elif Aktaş güzel güzel yorumlar yapıyor.
Aleyna.
Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kayra Kılıçarslan da kalbimi çok seviyorum diyor.
Kalp, kalp, kalp. Süper. Şimdi kan damarlarına bakalım. Kan damarlarıyla ilgili olarak atar damar dedik, toplar damar demek dedik ve kılcal damar dedik, değil mi? Şimdi hemen bakalım. Kanı kalpten vücuda taşıyan, kanı kalpten temizlenmiş kanı vücuda taşıyorsa bunu kim yapıyordu? Ya muhteşemsiniz. Atar damarlar kanı kalbe getiren, yani kirlenmiş, karbondioksitçe olan, zengin olan damarlar hangisiydi? Toplar damarlar. Kan ve dokular arasında madde alışverişi yapan damarımız ise bizim kılcal damarlar diyoruz. Süpersiniz. Hemen devam ediyorum kanın yapısıyla ilgili olarak. Şimdi santrifüj makinesinde görmüştük değil mi? Çıkan kan tüpünde burada ne vardı? Al yuvarlar vardı. Burada hemen kan pulcukları ve akyuvar vardı. Kan pulcukları ve akyuvar vardı. Burada ise bizim kan plazmamız bulunuyordu değil mi? Kan plazmamız. Şimdi geldik bunu buradaki hücrelerle ilgili olarak konuşmaya. Oksijen ve karbondioksit taşımayla ilgili olarak al yuvarlar ne yapıyor? Kana kırmızı rengini veren hemoglobin de içeriyor. Ondan sonra oksijen ve
Ben vişne suyu diye biliyorum öğretmenim. Kara kırmızı rengini vişne suyu vermiyor mu?
Hayır tabii ki. Evet, oksijen ve karbondioksit taşımayı al yuvarlarımız yapıyor. Mikroplara karşı savaş açıyor.
Oo.
Bu işte nedir? Akyuvarlar. Şöyle düşünün, bir hastalandığın zaman vücuttaki bakteri, virüs sayısı arttığı zaman akyuvarlar hemen devreye giriyor. Hop, çekilin ben geldim. Diyor ki ben savunacağım seni diyor. Savunabildiğim kadar ama. Eğer gelen bakteriyi, gelen virüsü tanıyamıyorsa, ne olduğunu bilmiyorsa savunamaz değil mi? Savunamadığı için de hasta oluruz. Ama bildiği bir virüsse, mikropsa hemen ne yapacak? Dur ben bunu tanıyorum, hemen nasıl onunla savaşacağımı biliyorum deyip mikroplara karşı savaşabiliyor. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Bir yerin kesildi değil mi? Eğer kan pulcukların çalışmamış olsaydı Hatta böyle bir hastalık var. Kan pıhtılaşmıyor. Hep akıyor. Düşün. Ve pıhtılaşmasını sağlayan o zaman neymiş? Kan pulcukları. Hemen yorumları okuyoruz.
Hemen okuyoruz bakalım. Ahmet Öner demiş ki hocam, öğretmenim kana kırmızının rengini veren ben şalgam diye biliyordum. Her gün şalgam içiyordum.
<laughs> Adanalı mısın?
Evet, şalgam suyunu çok ama çok seviyormuş. Mahmut Kral 1-2-3 sizi çok seviyorum diyor. Biz de sizleri seviyoruz krallar.
Ben de sizi çok seviyorum.
Evet bakalım. Satürn'den Enes Kurt bizi izliyormuş. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Murat Sami Yeşil, süpersin.
Evet, Samanyolu Galaksisi içerisinde uğramadığımız gezegen yok diyebiliriz. Sevgili öğretmenim Gökçe Aslan daha selam demiş. Selam gönderiyoruz. Serhat Sayan buradaymış.
Rizart Bilbo.
O çok güzel yorumlar geliyor. Mert İnalkaç buradaymış.
Mehmet Günay.
İbrahim Yağan çok güzel yorumlar yapmış. Bakalım Sivas'ta Milas'ta olan var. Döndü Karagöl Amasya'daymış. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hadi bakalım tansiyon ve nabızla.
Ay tansiyonum yükseldi benim bir.
Aa, tansiyonumuz yükseldi. Aa, ne yapacağız?
Evet, şimdi tansiyonumuzu ölçeceğiz. Tansiyonumuz ne demek onu gerçekten öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi hemen düşünelim. Şimdi bakalım. Diyelim ki kanın damarlarına yaptığı basınç, eğer bir yerde damarım var değil mi? Şurada benim damarım görünüyor. Bu damarımın basınç uygularsa buna ben tansiyon diyorum. Eğer böyle buraya atar damarda hissedi, herkes dokunsun bakalım bir. Evet, ben şu an alıyorum.
Oo, pıt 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 atıyor.
Nabızımı alıyorum ve nabızım ortalama dakikada, hemen bunu not alalım, 70-80 atım olmalıdır. Peki bana diyeceksiniz ki öğretmenim işte hemen 10 saniyede ölçüyorlar bunu. Nasıl ölçüyorlar? Hemen düşünelim. Ben onda birini almış olurum değil mi? Mesela 60 saniye değil mi? Bir dakika. Evet, ona böldüğüm zaman 6 saniyedekini ölçümü yaparsam, bunu da ona bölersem ortalama bir değer çıkar mı? Evet, çıkar. O yüzden illa 60 saniye 1 dakika boyunca 70 mi attı, 80 mi attı demiyoruz da böldüğümüz oranda da yorum yapabiliyoruz. Süpersiniz. Şimdi tansiyonla ilgili birazcık daha konuşalım. Hani biz kalbin odacıklarını görmüştük değil mi? Kalbin alt odacığı kasıldığında büyük tansiyon. Büyük tansiyon diyoruz biz. Alt odacık kasılırsa böyle sıkıldı sıkıldı.
Çok mu yaşlı?
Ama gevşerse ve kan dolmaya başlarsa işte ona biz küçük tansiyon diyoruz.
Oo.
Peki tansiyonun normali nedir? Aslında çok normalini söylemek doğru değil ama 12'ye 8 büyük sistol ve diastol diyoruz biz bunlara. Büyük ve küçük tansiyon olarak şöyle 12'ye 8 ortalama normal diyebiliriz. Ama böyle daha düşük tansiyonlu olan insanlar da var. Vücut ona göre bir uyum sağlamış olabilir. O zaman basınca biz tansiyon, vuruş etkisine, atar damarın vuruş etkisine biz nabız diyoruz. Süpersiniz. Bir bakalım bakalım.
Evet, yorumlara bakalım. Zeynep Kuytu evet demiş. Çok güzel anlıyoruz demiş. Enes Songur yine yorum yapmış. Bakalım Semih Basaran buradaymış, aramızdaymış. Rümeysa Öcal aramızdaymış.
Game time.
Game, o oyun zamanı diyorsunuz ama artık şimdi ders zamanı diyoruz.
Muhammed Yılmaz Mars'tan katılıyorum demiş. Azra Durgun.
O Kerem Kaya buradaymış.
Adını söyledim.
Bakalım. Adınızı söyledik. Evet, şimdi bir kez daha yorumlara. Bakalım Berfin Ekin, Nabız demiş. Abdullah 052 yine yorum yapmış. Mehmet Günay buradaymış. Game Time bir kez daha yorum yapmış. Alper Yavuz,
Nisanur Ariç.
evet, Nisanur Ariç buradaymış. Melike Altınok Elazığ'dan aramıza katılıyormuş. Faruk Yalaz YTR Balıkesir'den aramıza katılıyor. Uranüs'ten selam söyleyenler var. Ama hiç Plüton'dan bizleri izleyen yok mu lütfen? Bunları da bekliyoruz. Seranaz Karataş ailecek bayılıyoruz demiş. Evet, ailecek izleniyoruz.
Elif Zeynep merhaba. Merhaba Aykoç, Güneş'ten mi katılıyorsun? Ece Nur Arıkan, sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi kanımız büyük ve küçük kan dolaşımı olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi biraz önce söylemiştim değil mi size? Kanımız bir dolaşıyor, vücuttan topluyor kirli kanı, kalbe getiriyor. Kalp nereye götürüyor? Akciğerlere. Akciğerler tekrar kalbe getiriyor ve tekrardan vücuda dağılıyor. Yani aslında bir dolaşım var değil mi? Süpersiniz. Emre Kara merhaba hocam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Süpersiniz. Küçük ve büyük kan dolaşımı ile ilgili olarak hemen yorum yapalım. Toplar damarımız var. İşte atar damarlarımız var, kılcal damarlarımız var. Şöyle bir düşünelim. Küçük kan dolaşımı adı üstünde küçük bir dolaşım olacak. Kanın kalp ile akciğerler arasındaki dolaşımına biz ne diyoruz? Süper küçük kan dolaşımı diyoruz. Şimdi eğer büyük kan dolaşımı ile gelen kan akciğerlere gitmezse temizlenemez değil mi? Akciğerlerde bulunan alveoller ne yapıyordu? Gaz değişimi yapıyordu. Hangi gaz değişimini yapıyordu? Karbondioksiti oksijene çeviriyordu. Yani aslında kanı temizlemiş oluyordu. Temizlenen kan işte tekrar kalbe geliyor. Biz buna küçük kan dolaşımı diyoruz. Temizlenen kan vücuda gidiyor ve vücutta toplanıp kirli kan tekrar kalbe geliyor. İşte biz buna büyük kan dolaşımı diyoruz. Kanın kalp ile vücut dokuları arasındaki dolaşımına büyük kan dolaşımı, kanın kalp ile akciğerler arasındaki dolaşımına biz küçük kan dolaşımı diyoruz ve süpersiniz. Bir bakalım hemen şöyle bir yukarıya doğru bakalım bakalım bakalım. Hemen süper. Tuğba Ersoy lütfen ismimi okuyun. Mehmet Ali Karagöz'le adımı okuyun demiş. Konuyu süper anlıyorsunuz. Sefa Kerem Karagöz Amasya'dan gelmiş. Süpersiniz. Evet, hemen devam ediyorum. Kan grupları ve kan alışverişi. Şimdi hepimizde bulunan özel proteinler var ve proteinlere bağlı olarak Tankut kan gruplarımız belirleniyor. Ve RH faktörü dediğimiz bir faktör var. Bu faktörle de RH pozitif varsa yoksa ise negatif, yani proteinler belirliyor aslında.
Lütfen kan gruplarınızı yoruma yazın. Kan gruplarınızı bilmeniz çok ama çok önemli.
Evet, çok merak ediyorum. Kan gruplarınızı hadi bakalım yazın. A RH pozitif mi?
Benim ARH pozitif.
Oo, benim de A RH pozitif.
O çok pozitifiz.
Evet, o zaman A proteinimiz var ve RH olarak da pozitif faktörümüz varmış bizim, değil mi? Süpersiniz. Kan alışverişine bakalım. Hemen A var, A, B var, 0 var ve AB var, değil mi? Ve RH pozitif, RH negatif var.
Evet.
Herkes kendi arasında kan alışverişi yapması gerekiyor. En güzeli, en olması gerekeni bu. 0, 0 arasında, A kendi arasında, A, B kendi arasında ve B de kendi arasında. Aynı şekilde RH'larının da RH pozitif ya da RH negatifler de kendi arasında olması gerekiyor. Peki sence kan vermek zararlı mı?
Ben kanımı vermek istemiyorum.
Hayır, aslında büyüdüğün zaman 18 yaş ve 65 yaş aralığında 50 kilonun üzerindeysen ve sağlık sorunun yoksa, senin hasta geçmişinde herhangi bir yaşadığın problemin yoksa 18 ve 65 yaş arasında kan verebiliyorsun. Ve kan verdikçe vücudun, hücrelerin, kan hücrelerin yenileniyor. Yani ah kanım gitti benim bir daha gelmeyecek diye bir şey yok. Kemik iliğinde senin kanın tekrar üretiliyor.
O zaman ne yapacağız? Kan vereceğiz tabii.
Evet, eğer yaşımız uygunsa 18 ve 65 yaş arasındaysak ve hayatımızda bir sağlık sorunumuz yoksa 50 kilonun üstündeysek kan verebiliriz.
Ben bir daha gelmeyeceğini düşündüm çünkü.
Evet, bakalım şimdi kimler hangi kan grubundaymış.
Öykü Eren 0 pozitif demiş. Bakalım Hülya Çelik yine yorumlarıyla katılmış. Ebra Uruç, Melek Koca, herkes kan grubunu güzel bir şekilde yazmış. Gerçekten çok önemli kan gruplarımızı bilmemiz. Rümeysa yine kan grubunu söylemiş. İspanya'dan selamlar demiş Seval Karaoğlan. Biz de selam gönderiyoruz.
Samet Karakaş,
Semih İpek kan grubunu söylemiş. Serhat Sayan zararsız demiş.
Game Time, Berfin.
Game Time yine yorumlar. Berfin Ekin, sizleri kutluyoruz. Bakalım. O Yusuf Uludağ sevaba girersiniz demiş. <laughs> Evet, o da çok doğru.
Evet, o da çok tabii ki doğru.
Abdullah Öner Plüton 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 demiş. Evet, ben dedikten sonra artık yorumlarda geliyor. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hadi bakalım Sude Şişman yine yorum yapmış.
Kardelen İnan.
Tolga Karadağ yorum yapmış. Muhammed Yılmaz ve Seyit Ahmet Gülçin de like'a basmış, yoruma katılmış.
Kan verebilmeniz için şimdi 18 yaşını doldurmanız gerekiyor ama bunu unutmayın, tamam mı?
Yoklamaya katılmış.
Şimdi geldik.
Evet, 18 yaş altındakilerin kan vermesi veremez.
Hayır, veremiyor. Kan bağışının toplum açısından önemine bakacağız. Şimdi kan vermek gerçekten çok çok önemli. Çünkü kazalar oluyor, yaralanmalar oluyor, ameliyatlar oluyor ve insanlar kan kaybediyor, değil mi? Bir ünite kan bile o kadar çok gerekli oluyor ki. O yüzden çevremizdeki insanları mutlaka kan bağışı yapması açısından ne yapmamız gerekiyor? Uyarmamız gerekiyor, söylememiz gerekiyor, anlatmamız gerekiyor. Yardımlaşmayı, paylaşma duygularını, dayanışmayı ve insanlara...
Doğada yetişmiyor mu?
Hayır tabii ki de. İnsanlara yardım etmek gerçekten çok önemlidir. O yüzden bizler de kan bağışçısı olarak ihtiyacı olan hastalara, kişilere yardım etmiş olacağız.
O zaman kaynağı insan.
Evet, hemen şimdi sorumuzla devam ediyoruz.
Evet, sorumuzun doğru cevabı eğer A diyorsanız yalnız 1, B diyorsanız 1 ve 2, C diyorsanız 1 ve 3, D diyorsanız 1, 2 ve 3 seçeneklerini yoruma yazın. A, B, C, D diyenleri okumayacağım. Lütfen hadi bakalım.
Evet, yukarıdaki şekilde kalbin yapısındaki odacıklar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Üst odacıklara kan getiren damarlar toplar damarlardır pardon. Evet doğru, toplar damarlar ne yapıyordu? Kirli kanı hop kalbin üst odacıklarına getiriyordu, doğru. Alt odacıklardan kanı vücuda dağıtan damarlar atar damarlardı değil mi? Temizlenmiş, akciğerlerde temizlenmiş kanı alıp vücuda dağıtan damarlar atarlı damarlarımız, atar damarlar.
Çok atarlı giderli.
Evet, 1 ve 3 numaralı, 1 ve 3 numaralı sağ üst odacık ve sağ alt odacıklarda oksijen bakımından zengin. Dıdıdıdın. Hayır. Biz ne demiştik? Kalbin sağ tarafı kirli, sol tarafı ise temiz kan taşır diyoruz. Yani bu yanlış oluyor. 1 ve 2 cevap B seçeneği diyoruz ve kimler doğru bilmiş bir bakalım hemen.
Bergüzar Kırcalı 1 ve 2 demiş. Resul Saydan 1 ve 2 demiş.
Bergüzar,
Evet, Bergüzar 1 ve 2 demiş. Resul Saydan 1 ve 2 demiş. Doğru bilmiş. Çah Melodi 1 ve 2 demiş.
Özlem,
Özlem 1 ve 2 demiş. Doğru bilmiş. Bakalım Begüm Karaman da 1 ve 2 demiş. Doğru cevabı vermiş. Yağız Efe Çetinkaya 1 2 demiş. Eylül Şahin 1 ve 2. Ender Kılıç 1 ve 2. Herkes doğru cevap vermiş.
Koala Team de demiş.
Azra Metin 1 ve 2.
Süper.
Malatya Malatya 1 ve 2 demiş. Gökçe Küçük de 1 ve 2. Elif Güçtekin de 1 ve 2 demiş ve doğru cevabı vermiş.
Evet, böylelikle konumuzu bitirmiş olduk ve sizlerle beraber dolaşım sistemini öğrendik. Dolaşım sisteminde aslında hücrelere gerekli olan besin ve oksijeni getiren ve yapı birimlerinde oluşan karbondioksit, amonyak gibi atık maddeleri taşıyan, vücuttan uzaklaştıran sisteme biz ne diyoruz? Dolaşım sistemi diyoruz aslında. Vücuttan ulaştırmak için aslında boşaltım sistemine gönderiyor. Peki dolaşım sistemi ne yapıyor? Vücudu mikroplara karşı savunuyor, hormonları organlara taşıyor, besin ve oksijen taşıyor, karbondioksit ve atıkları boşaltım sistemine gönderiyor dedik. Süpersiniz, harikasınız. O zaman sizleri hemen ödüllü sorunuza geçmeden önce ödevinizi veriyorum. 30 Ekim 0'dan 6'ya sayfa 108-109, taktikli sayısal test 8 ve 9, Dinamo Fen ise test 18, 19 ve Zoru Bankası test 7. Bunları muhteşem bir şekilde yapıyorsunuz. Ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum.
Hadi bakalım ödüllü sorumuz da gelsin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.